Mevsim Hanım. Bunun karşısına çıkmamam lazım.
Kim var orada? Kim var orada dedim. Kimsin sen? İn misin cin misin?
Merhabalar Mevsim Hanım. Ne decin? Belediyeci Seyfettin.
Seyfettin Bey siz miydiniz? Ödüm kopardınız. Ne işiniz var sizin orada?
Ya ben yoldan geçerken buralardan sesler duydum. Vatandaşlarımıza da böyle zarar verecek bir şeyler olmasın diye onları kontrol etmek amaçlı buralara inmiş bulunmaktayım.
Vallahi kasaba halkı ne kadar şanslı. Gece gündüz demeden insanların iyiliği için çabalıyorsunuz. Vallahi helal olsun size.
Aman efendim, çok estağfurullah. Siz nasılsınız? Kınadaydınız herhalde. Böyle geçerken karşılaşmış bulunduk yanlışlıkla, tesadüf.
Evet evet. Selmacığımın kınasından geliyorum. <laughs> İyi geçti çok şükür. Çok ağladı ama. Çok ağladı. Vallahi içim dağlandı.
Kolay değil tabii. Yüksek yüksek tepeler, mumlar, kınalar şöyle. Gelinlerin içi parçalanıyor tabii. Düğünde ama umarım böyle güzel şarkılarla, türkülerle o hüzün yerini mutluluğa bırakır inşallah.
İnşallah ama bilemeyeceğim artık. Ben katılamayacağım çünkü düğüne.
Neden? Yani siz çok Selma Hanım'la siz çok yakın arkadaş değil misiniz? Ben hatta nikah şahidi olursunuz zannediyordum.
Öyle tabii. Seyfettin Bey, ben size başımdan geçenleri anlatmıştım ya. Ben o zamandan beri böyle düğüne, nikah falan katılamıyorum. Normalde kınaya da gitmezdim ama işte Selma olunca gittim tabii. Neyse, geç oldu zaten. Ben müsaade isteyeyim. İyi geceler.
Size de Mevsim Hanım.
<clears throat> Oh vallahi babamla var ya aynı evde kalmamanın huzuru hiçbir yerde yok. Tuvaleti mi geldi? Git gir içeri. Amcaoğlu bu arada sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi çok güzel olmuş ya.
Kalk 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 kalk, ben yatacağım orada, kalk.
Ne var şimdi şuraya kıvrılıver ya.
Yok ya. İşten kaytarmak için yarım saattir tuvalettesin zaten, bir de en güzel yeri mi kapacaksın?
Ne ben keyfimden mi durdum orada?
Kalk lan.
Kalk lan. Ya bırak Kenan abi ya.
Lan kalk. Oğlum. Lan.
Lan!
Lan dedim.
Lan oğlum sakin olun lan.
Kalkacağım.
Kalkmayacağım. Kalkmıyorum lan.
Seninle...
Kalkmayacağım ben.
Yüzüne otururum.
Kalkmayacağım ya. Lan keşke babamla aynı evde kalaydım be. Bu ne be? Kalkmıyorum. Kenan abi.
Ya şunların hallerine bak Allah aşkına Veysel, Ramazan amcaoğlu Allah aşkına bu ne ya? Bu haliniz de çocuk gibi ya. Oğlum yatacak yerden bul ne var?
Ya senin iki tane çocuğun var ya.
Oğlum geçin biriniz işte ya.
E ben yaptım yatağı o yatağı.
Ya tamam oğlum o yatsın ne olacak ya Allah aşkına Veysel sen de ya. Ramazan'la Ramazan oluyor ne? Bak.
Erkan'ım, sen kimle yazışıyorsun gece gece ya? Ha?
Genç adam ama genç adama sorulmaz.
Ha? Bana mı dediniz?
He. Oo mevzu derin. Taner sıradaki düğün kimde belli.
Ya yok be abi ya ben öyle şey arkadaşlarla yazışıyorum.
Ya biliriz o arkadaşlar bizi öyle değil mi?
Al sana bir köpek daha.
Ya Allah aşkına ya arkadaşlarla yazışıyorum diyorum anlamıyorsunuz mu? Ha?
Bak bak.
Bak. Ya Allah aşkına bir durun tamam hadi.
Ya oğlum tamam bırakın rahat bırakın lan çocuğu.
Hadi bir çerez merez bir şey getiriyorum.
Tamam hadi sen geç.
Ya? Bak, Ya.
Erkan çerez getir hadi. Uğraşmayın lan çocuklar. Allah Allah.
Taner, abicim iyi misin sen?
İyiyim abi ya, iyiyim. Bir sıkıntı yok. Yoruldum biraz. Yorgunluk herhalde. İyiyim, bir sıkıntı yok.
Asuman, benim gördüğüm sen de görüyor musun?
Vallahi eğer senin gördüğün benim gördüğümse aynı şeyi görüyoruz demektir.
Filiz, hayırdır inşallah gece gece kiminle konuşuyorsun?
Tuvalet sorunsalı.
Tuvalet sorunsalı.
He, tuvalet sorunsalı mı dedim ben? Hı. Biz bir seyyar tuvalet üstüne çalışıyoruz arkadaşla da onu yazışıyorduk.
Vallahi benim bildiğim tek tuvalet sorunsalı var. O da düğün geceleri erkeklerin tuvalet sorunsalı.
Neyse ki Hüseyin amcam bu sefer yok da yoksa Veysel'im şu anda camiye doğru koşuyordu. <laughs>
İşte bu icatla beraber o dertlere son artık.
Oh ne güzel. Çalış çalış. Devam.
Evet evet sakın bırakma çalış devam et.
Aferin.
Selma, iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Ne oldu? Can sıkacak bir şey mi oldu?
Yo düğün stresi falandır işte. Geçer geçer, bir şey yok. Tamam bir odamdan bir şey alayım geleyim.
Hı. Normal normal. Heyecanlıdır şimdi. Heyecanlıdır.